Evet hanımefendi. Gel dedin geldik işte. Buyur ne söyleyeceksen söyle.
Bundan sonra Umut'u görmeni istemiyorum.
Anlamadım.
Artık Umut'u alamayacaksın diyorum.
Ya bu alacaksın alamayacaksın mevzularını geçmedik mi ya? Ben çocuğu alıp gidiyorum.
Hayır, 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 dur.
Ne? Bana bak çok uzattın. Lan bana bak eğer mahkeme kararı çıkardıysan çocuğu görmeyeyim diye boşuna yorulmuşsun. Çünkü biliyorsun ben mahkeme kararı falan dinlemem.
Yok, mahkeme kararı falan değil. Bundan sonra Umut'u göremezsin.
Çünkü ne lan ne? Ne çünkü?
Çünkü Umut senin çocuğun değil.
Lan senin gibi karıdan var ya her türlü alçaklığı beklerdim ama Umut senin çocuğun değil gibi böyle saçma salak bir yalanı beklemezdim. Ulan bari çocuğu görmemi istemiyorsan biraz yaratıcı ol be. Ha? Şöyle akla gelir mantıklı yalan söyle bana. Umut seni görmek istemiyor falan de bir şey de.
8 senedir bir gün bu anın geleceğini bilerek yaşadım ben Ertan. Şimdi bana istediğin hakareti edebilirsin. Evet, ben de seni aldattım. Ben de sana yalan söyledim. Gerçekleri sakladım senden. Umut senin çocuğun değil. Ve onun gerçek babası Serhat.
Ulan bana bak. Sen ne söylediğinin farkında mısın lan? Ha?
Ona aşıktım ben Ertan. Biz seninle nişanlıyken bir ilişki yaşadım ve o bir gün uzaklara gitti. Biz evlendik. Hep aklımda bir şüphe vardı. Gittim DNA testi yaptırdım ve onun babası sen değildin.
Yalan söylüyorsun. Ulan var ya seni şimdi şuracıkta gebertirim lan. Yemin ederim gebertirim seni.
İstediğini yap. Ben her şeye hazırım. Sadece Umut'u birazcık seviyorsan çık git hayatımızdan Ertan. Yalvarıyorum sana, çık git.
Abicim sinyal buradan bir yerden geliyor.
Aha.
İşte şuradalar.
Merve mi lan onun yanındaki? Ben kanısı hazır ediyorum kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim. Umut da burada.
Şş, Serhat.
Ben suçumu kabul ediyorum ama o çocuğun hiçbir günahı yok. Onu gerçekten birazcık sevdiysen çıkıp gidersin hayatımızdan Ertan.
Baba! Baba beni almaya mı geldin?
Vallahi Serhat, fırsat bu fırsat ben sıkıyorum.
Ya dur be oğlum, ne yapıyorsun? Görmüyor musun? Umut orada.
Ne oldu baba?
Benim gitmem lazım Umut.
Ama hani gezecektik beraber.